Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda internetten görev yaparak nasıl para kazanabileceğinizi göstereceğim. Yani bu ne demek oluyor? Telefondan, bilgisayardan, tabletten, herhangi bir zamanda, okulda, teneffüste, boş zamanınızda, yatarak falan filan nerede olursanız olun. Sadece birkaç tıklama ile görev yaparak, size verilen görevleri yaparak para kazanabilirsiniz. İnternetten ek gelir sağlayabilirsiniz. Şimdi size bu siteyi tanıtacağım. E, sitede birçok özellik mevcut. Site yeni açılmış bir site, gerçekten sağlam bir site. Videoyu geçmeden önce hala değilseniz kanalıma abone olup videoyu beğenip yorumlarda bir şeyler yazmayı veya siteye üye olup olmadığınızı bir şeyler bırakmayı unutmayın. Şimdi şöyle hemen tarayıcımızı açalım. Siz telefondan yapıyorsanız telefondan girebilirsiniz. Bilgisayardan yapıyorum ben. Şöyle Google'a görevlen yazıyorum. Sitenin adı görevlen nokta com. Ee, şöyle en başta çıkıyor zaten görevlen yazınca. Şöyle girelim hemen sitemize. Gördüğünüz gibi sitemize giriş yapmış bulunmaktayız. Şu an tüm bilgileri bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sistemin nasıl çalıştığını, özellikleri falan burada gösteriyor. Market sistemi var. Ödevlerinizi her hafta alabiliyorsunuz. Ee, minimum beş liraya ulaşınca çekim yapabiliyorsunuz. Gayet güzel bir minimum çekim seviyesi yapmışlar. Yani beş lira yapmak o kadar zor değil. Hemen beş lira yapıp test edebilirsiniz sistemi. Burada görev yapıp görev verebiliyorsunuz. Ee, market sistemi var. Görevlerden kazandığınız parayla marketten e, bir şey alabiliyorsunuz. Mesela Steam cüzdan kodu, Google Play kodu. E, zaten onları göreceksiniz. Şimdi sıkça sorulan sorular var. Burada alt ödeme limiti gördüğünüz gibi beş lira yazıyor. Telefondan para kazanabilir miyim? Evet. Burada tüm soruları e, görüyorsunuz. Ben ekranda sizin için kaydırıyorum. Siz de zaten siteye giderek e, detayları öğrenebilirsiniz. Burada zaten ekstra fotoğraflar falan filan var. Şimdi hemen açıklama kısmında vereceğim. İsterseniz Google'a da yazıp e, bulabilirsiniz. Açıklama kısmında veriyorum sitenin linkini. Şimdi kayıt olalım. Hemen bir sizlere göstermek amacıyla kayıt oluyorum. Buradan hemen kullanıcı adımı Rive yapacağım. E, mail adresimi yazayım. İletişim rive et gmail nokta com. E, telefon numaramızı sıfır olmadan yazıyoruz. Buraları sansürleyeceğim tabii ki. Şifremizi girelim. Şimdi hepsini doldurduktan sonra kayıt ol butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi siteye girişimizi yaptık. Ee, şimdi diğer panellerde gezemiyoruz çünkü tam ayarlarımızı yapmadık. Şimdi hemen buradan bizden hemen buradan mail doğrulamamızı yapalım. Şuradan mail adresini doğrula dedim. Gördüğünüz gibi mail doğrulaması yeri geldi. Mail adresimize doğrulama kodunu yolladı. Hemen gmail nokta com'a girelim şöyle. Ben Gmail, benim adresim Gmail'de yani. Gördüğünüz gibi gelmiş mail doğrulaması. Şuradan şunu kopyaladım. Buraya yapıştırdım, hemen mail adresimi doğruladım. Diğer, e, şimdi paraya, e, mesela burada para çekeceğimiz zaman, e, banka hesabımızı soracak. Buradan hemen Papara diyeceğim ben. Hesap bilgisi şöyle Papara numaramı giriyorum. Neydi lan benim Papara numaram? Ha şöyle. Papara, şöyle adımı da gireyim.
Şifre değiştirilmeyecek. Şöyle güncelle dediğimde bunları girdikten sonra diğer sayfalarda artık gezebiliriz. Şöyle panele gelelim. Gördüğünüz gibi panel sayfasında bakiyemiz yazıyor. Yapılan görevler, destek talepleri. E, yaptığımız görevleri, açtığımız destek taleplerini buradan görebiliyoruz. Bakiyemizi de buradan takip edebiliriz. Duyuruları da buradan takip edebiliyoruz. Şimdi görevlere gelelim. Gördüğünüz gibi burada e, birkaç tane görev var. Burada görevler çok artacak, merak etmeyin. Gördüğünüz gibi Twitter takip görevi, Instagram takip görevi, Gmail hesabı açma görevi, YouTube abone olma görevi. Burada bu tarz görevler mevcut. Daha fazla görev gelecek. Her gün bunlar güncelleniyor yani. Burada görev gönderme bölümü var. Görev geçmişi, yaptığımız görevlerin geçmişini buradan görüyoruz. Markete geldiğimizde burası zaten market kısmı, yani video başında anlattığım kısım. Buradan gördüğünüz gibi LoL R P, Valorant V P, Valorant Point yani P U B G Mobile U C, yani P U B G Mobile'deki para sayısı mı artık öyle bir şey. Zula altını yine P U B G U C var. Zula altını Google Play kodu, Steam Key, Random Key var. Steam cüzdan kodu da var. Ee, burada ister bakiye biriktirip marketten bir şey alabilirsiniz. İsterseniz buradan bakiye işlemleri bölümünden beş liraya ulaşınca buradan böyle beş yazıp bakiye çek derseniz e, bakiye bildirimi alınır. Şeyleri e, her hafta salı günü, yanlış hatırlamıyorsam salı veya çarşamba olabilir, tam hatırlamıyorum. Salı veya çarşamba günü ödemeler yapılıyor. Her, her hafta ödemeler yapılıyor yani. Burada sitenin en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi referans sistemi. Çünkü referans sisteminde mesela birisini kayıt ettiriyorsunuz. Site yaptığı görevlerden yüzde beş gelir alıyorsunuz. Mesela kayıt ettirdiğiniz üyenin e, yaptığı her görevden yüzde beş gelir sağlıyorsunuz ama e, o üyeden eksilmiyor. Direkt sistem size ödül veriyor yani. Buradan bu size özel link oluşturuyor. Sistem buradan insanları kayıt ettirip e, ekstra gelir sağlayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar referans linklerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Birbirinize üye olabilirsiniz yani bu şekilde. E, daha çok kazanç sağlayabilirsiniz yani. Daha sonra siparişler bölümünden marketten aldığınız şeyleri takip edebiliyorsunuz. E, şu anlık sistemin ayrıntıları, detayları bu şekilde. Hemen bir iki tane görev yapmak istiyorum ben. Mesela Twitter takip görevi ve Instagram takip görevi var. Buradan Twitter takip görevini, görev işlemleri diyorum. E, görevleri yapmak gerçekten çok basit. Buradan göreve git diyerek takip edilecek sayfaya ulaşın diyor. Sonra hesabı takip edip ekran görüntüsü alacağız. Sonra kanıt ekleyeceğiz. Hesabımızın e, kullanıcı adını yazacağız. Şimdi tekrardan görev işlemleri diyorum. Burada tıkla ve göreve git diyorum. Daha sonra burada bize ekstra pencere olarak Twitter sayfası açıldı gördüğünüz gibi. Ben e, kişisel hesabımdan şöyle takip ediyorum. Gördüğünüz gibi takip edildi. E, şöyle bir ekran fotoğrafı alacağım ben burasının. Nasıl alacaktım? Şöyle bir ekran fotoğrafı alacağım. Bunu şöyle bir masa üstüne Şöyle masa üstüne kaydediyorum. Şimdi bu pencereyi kapatıyorum. Buradan dosya seçiyorum. Buradan şimdi dosya seçiyorum. Şurada gördüğünüz gibi screenshot var. Ekran görüntüsü var. Şunu tıkladım. Şu anda ekran görüntüsümü, kanıtımı ekledim. Buraya hesabımın ismini yazacağım. Ve Felix benim Twitter e, hesabım, kendi hesabımda takip ettim. Gönder dedim. Gördüğünüz gibi başarılı görev bildirildi. Yetkili ekibimizin incelemesinden sonra hesabınıza bakiyeniz eklenecektir dedi. Şöyle Instagram takip görevine girelim. Tıkla göreve git diyelim. Daha sonra buradan şöyle hemen takip edelim. Takip ettik. Şöyle kapatalım. Daha sonra şöyle pardon önce bir kanıtımızı e, eklememiz gerekiyor. Şöyle takip ettiğimize dair ekran görüntüsü alıyorum. Şöyle ekran görüntüsünü aldım. Masa üstüne ekledim. Daha sonra burayı kapattım. Dosyamı seçiyorum. Gayet işlemler basit, yani zor bir şey yok. Instagram kullanıcı adım da aynı şekilde buraya yazdım. Daha sonra gönder dedim. Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde bildirildi. Bunları bildirdim. Diğer görevleri de yapıp siz de yapabilirsiniz. Ek gelir sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi görevler bir dakika bile sürmedi. on saniye falan sürdü. Zaten bunları telefonla yapabilirsiniz. Tabletten falan filan. İstediğiniz gibi bu görevleri her yerde her zaman yapabilirsiniz. Görev geçmişinden e, gördüğünüz gibi gönderdiğimiz görevlerin durumunu takip edebiliyoruz. Bakiye işlemlerinden e, buradan bakiye geçmişini görebiliyoruz. Her şeyi buradan takip edebiliyoruz. Bakiye geçmiş dediğimde bakiye çekme geçmişini görebiliyoruz. Siteden anlatacağım bu kadar. Bu arada görev onayları gün içinde onaylanıyor. E, para çekme işlemleri de dediğim gibi salı ve çarşamba olması gerekiyor. Hangi gün bilmiyorum. E, yanlış söylemek istemem. E, o günde her hafta, yani her hafta salı veya çarşamba ödemeler yapılıyor. Bu şekilde gayet şık bir site, güzel bir site. İstediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Açıklama kısmında site linki var. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda görevlen nokta com'u size tanıttım. Görevlen nokta com'da internetten para kazanabilir, Ee, ek gelir oluşturabilirsiniz. Aylık güzel paralar buradan kazanabileceğinizi düşünüyorum. Evet, videoyu beğenip kanalıma abone olup yorumlarda bir şeyler yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
I really couldn't care less, and you could give them my best, but just no.
Bay bay. Evet.
I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man, I think therefore I am. I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man, I think therefore I am.